Merhaba arkadaşlar, şimdi yarın şimdi ders yapmaya bakacağız. Ben şimdi arkadaşımla konuşuyoruz, kısa yapacağım. Arkadaşlar bakın Yaren.
Efendim? Kimi çekiyor?
Kendimi çekiyorum, seni çekiyorum tabii. <laughs> Tamam tamam arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım.
Kapat kapat kapat. Kapat.
Arkadaşlar.
Sinirlendi. Abla neyse abla. Abla. Neyse arkadaşlar sinirlendi diyor.
Arkadaşlar bu çok sinirli.
Yakaladı.
Hadi bırak bırak.
Oğlum. Abla bekle.
Arkadaşlar burada sonlandırayım bence bu.
Görüşürüz.